Hocam eski Evet hocam.
Sen koy Beşiktaşlı mısın? Evet, say bize.
Hocam eskiyi sayayım isterseniz.
Beş... Neyin eskisini?
Eski Beşiktaş kadrosu.
Beşiktaş. Hadi say bakalım.
Hocam iki bin on dört Talisca, Tolga kalede. Sonrasında hocam Quaresma,
Yenisini say.
Cenk, Mert, Semih hocam. Evet hocam sayarım da.
Şu Elif Ba'yı say bakalım bir de.
Hocam Elif, B, T, S, Cim, Cim, H, H, D.
Evet. H.
Devamını bilmiyorum.
Kardeşim. Bilmiyor musun?
Hocam bilmiyorum.
Ya tamam da yani Beşiktaş sayıyorum, bunu niye saymıyorsun? Sen Beşiktaş mı cennete götürecek?
Hocam.
<laughs> Bu seni bu cennete götürecek. Milan'ı say. Milan kadrosunu.
Hocam Milan Kaka, Pepe vardı.
Beşiktaş'ın kalecisi kimdi?
Tolga var hocam, Mert var.
Hangisi daha iyi?
Hocam Tolga ya.
Bence Mert daha iyi. Çünkü dün nasıl kurtardı değil mi?
Hocam güzel kurtardı da Tolga da çok iyi.
Türkiye'yi kurtardı ya. Helal olsun.
Hocam Fabri.
Bence Mert. Mert'in M'si. Unutma bunu.
Tamam hocam.
Neymiş? Mim.
Mim, E, Y.
Talisca'nın T'sı hangisi? Göster. Ta. Cenk'in Cim'i hangisi? Cenk. Oo, helal olsun, güzel. O zaman sen Beşiktaşça öğrettik bundan sonra, tamam mı? Hadi bakalım gel sıra. Eûzü besmele.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yok öyle değil bak. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eyz Eyzu
Billahi mineşşeytanirracim.
şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha çekiyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Mineşşeytanir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu öğreniyoruz, tamam mı? Besmele. Eûzü besmele çek. Eûzü besmele çek. Eûzü bismillah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çek. Eûzü bismillah değil. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çek bir daha. Heh, böyle düz. Eûzü besmele çek.
Sana hasretlerini
Bismillahirrahmanirrahim.
Helal. Güzel.